Hepinize merhabalar arkadaşlar. Pixelmon maceralarının bir sonraki bölümüne hoş geldiniz diyorum. Evet, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu gym'in önünde kalmıştık hatırlıyorsanız. Şurada kılıç Pokemon var. Ee, Honedge, Honedge ee, tek yiyecek değil mi? Yani tek yeme zaten anormal olurdu. Evet. Aa, Iron verdi ve alüminyum verdi. Oha. Oha, iyi bir şey ya. Bunu görürsek keselim bol bol. Oha, bayağı iyi. Aa, şu alüminyumlardan birkaç tane daha verirse güzel olur. Evet, en son burada kalmıştık ve e, bir önceki videoda Alican kardeşimiz e, şurada Master Ball var sanmıştım. Burada bir ara Master Chest vardı sanmıştık, daha doğrusu Master Ball demeyeyim. E, içinden güzel bir şey çıkabilir diye ama herhalde yanlış görmüşüz. Ben de videoya baktım da ben de Master Chest var sandım. Herhalde sanırım yanlış gördük. Pokemon falan mı gördük acaba? Herhalde Pokemon vardı orada ya. Ya da şu çiçeği yanlış görmüş olabiliriz. Tam da Master Chest'in üstünde duruyor. Oo, şurada bir Iron var. Iron var. Iron, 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 Iron. Iron, Iron. Ver Iron ver. Uf, on üç. Güzel güzel güzel. Bedava Iron. Uf uf, en seve- severiz severiz. Güzel, en azından Iron hep veriyor. Alim. Güzel. Oo, bunlar güzel farma. Hem Pokemon'ların seviyesi artacak diyeceğim de otuz bir level ne artacaksa artık. Evet. Ee, Ali, güzel güzel. Iron Pickaxe'imiz hazır yani şu an. Güzel. Skarmory var orada. Evet. Ee, tamamdır. Gym'e girecektik en son. Ve e, bu arada Ash Greninja yakalama şeyini söyleyen kişi yanlış söylemişim. Ee, onu Reddit taklacı kardeşimiz söylemiş e, yorumlarda. Ve e, Super Rod'la üç ünlem yapıp getirebilirsin abi. E, Hidden Talent olarak gelmesi lazım. Gelmeyebilir. Ee, yani bayağı zor çıkıyor de- demiş. Yani zaten Ash Greninja kolay çıkmaz herhalde. Bu ne diyor? Ee, evet, benim ağzıma burnuma tükürdü burası diyor. Benim aa, taş tip Pokemon'larım elektriklerin elektrik tip Pokemon'ların karşısında hani tek atar geçerler diyordum ama yok olacaklarını hiç düşünmemiştim gibi bir şey dedi. Pikachu ses duydum buradan. O gene Pikachu da bu ne la? Bu bizimkinden daha küçük la. Pichu gibi duruyor la. Pichu'dan da küçük. Ee, burada bir boss var sanırım. Neyse. Ee, burada ne var? Buraya normalde giriliyor, giriliyor mu? Niye böyle yapmış? Işınlanma yeriymiş gibi duruyor bir nevi de. Evet. E, girelim bakalım. Ee, ne varmış? Burada puzzle varmış. Ee, plate şey yapmıyorsa demiş. E, badge'siz girin demiş de burası herhalde ilk gym olduğu için ilk gym olması lazım değil mi? Thunder Badge. Evet, once you finish the gym puzzle. Ee, diyor ki gym'in puzzle'ını yendiğiniz zaman diyor. Gym'in bir puzzle'ı var. Herhalde aşağıda aşağıdaki labirent acaba? Aşağıdaki labirent mi? Aşağıda, şurası labirent mi acaba? Neyse bir girelim bakalım. Evet. E, tüm trainerlar diyor. E, gym'e girmek isteyenler diyor. E, gloves Gloves'un üstünde duruyor olmalılar falan dedi. Gym lider demiş. Elektrik gym'ine geldik, evet. Şimdi neymiş? Puzzle mı çözeceğiz gerçekten burada? Ee, show the combo, prepare your ears. Oo. Çok fazla ses çıkabilir arkadaşlar. Show your combo ne ya?
Tamam, bir dakika. Şuna basınca bu çıkıyor. Buna basınca bu çıkıyor. Sonra buna basmayacağız. Ee, yok bir dakika. Reset diyelim bakalım. He, burada bir puzzle var herhalde. He tamam, orada sırayla söylüyor. Buna ve buna basacakmışız. Okey. Okey, bu, bu ve bu. Bu, bu ve bu. Correct. Okey, tamam. Evet, mor, turuncu, yeşil. Mor, turuncu, yeşil ve pembe. Güzel, basitmiş. Bir kere daha. Mor, turuncu, yeşil, pembe, sarı. Okey, mor, tur turuncu, yeşil, pembe ve sarı. Ve correct. Bitmedi mi? Bir tane daha mı var? Mor, turuncu. Ne oldu? Yani dışarıda bir yerde çaktı sanki şimşekler. Şimşek burada çakmıyor hocam. Bilmiyorum, mor, turuncu, yeşil, pembe, sarı. Bir sonrakini bilmiyoruz. Bir sonraki dışarıda bir yerde çaktı. Ee, ne yapalım? Yani turuncu diyelim. Incorrect dedi, evet, çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çakıyor da çok çok soluk çakıyormuş. Evet, şimdi fark ettim. Evet, buna gidiyor, buna gidiyor. Sarı yeşil dedi. Okey, mor, turuncu, ee, yeşil, sarı, tu- turuncu. Mor, yeşil. Bu yanlıştır ki direkt. Direkt yanlış o. O yanlış. Okey. Bir dakika. Baştan izleyeceğim bir dakika. Reset diyelim. Okey, izle. Bu, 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 bu. Bu. Okey. Okey. Şöyle mor, turuncu, yeşil, pembe, şöyle, şöyle. Okey. Tamamdır, doğru. Bu kaç tane daha yapacağız la?
Yeşil. Okey. Yeşil. Sarı. Okey. Okay, mor, turuncu, yeşil. Şöyle, şöyle, şöyle ve böyle. Daha, daha var sanırım ya. Okey, mor, turuncu, yeşil. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Dolduracağız mı la burayı? Mor, turuncu, yeşil, sarı, yeşil, sarı. Bir tane daha kaldı. Tüküreyim. Evet, beynim şu anda yetmeye çalışıyor ne kadar olduğuna dair. Sonra gene buydu herhalde. Sonra buydu. Sonra buydu. Sonra da buydu herhalde. Yes be! Woho! Yes be, sevindim ha. Ellerimle, ellerimle <laughs> sevindim gerçek hayatta. <laughs> Evet, Pokemon'larımızı canlı yeneceğimiz yer varmış. Güzel. Exit'imiz de var. Şurada Ender Chest de var. Ne yapacağız onu bilmiyorum. Ee, içine atabileceğimiz bir şey var mı şöyle envanterimizden? Yok herhalde. Ee, bu mavi orba bir arkadaşım sormuş da bu ee, şey mi? Ee, bu Mega taşına benziyormuş sanırım. Kyogre'nin mi? Yok, bir Pokemon'un değil de hangisi hatırlamıyorum. Burada boss var hemen saldırabileceğimiz. Burada bir diğer bosslar da var sanırım. Şurada Pokechest de var. Burada <laughs> bunların niye böyle boyları çok küçük ya? <laughs> Pichu. Aynen, Pichu dışarıdaki Pikachu kadar. <laughs> Evet. Elektrik cebinde ne bekliyoruz ki? Raichu'lar falan var burada. Qualot Berry aldık. Çok güzel. Gidip şuradaki berry'i, gidip şuradaki Pokechest'i de alacağım. Sonrasında saldıracağım direkt. Kafa atacağım. Ee, Pokechest'ten Pokechest çıktı. Evet. Çok güzel ya. Çok güzel. Pikachu var bir tane daha. Boyu normal gözüküyor onun. Okey. Bunun niye level- seviyesi on bir? Seviyesi çok küçükmüş. Onu saldırmayacağım. Direkt şuradaki boss'a saldıracağım ya. Boss olarak geçen, boss uncommon olarak geçeni saldıracağım. Bu herhalde direkt e, gym liderimiz herhalde bizim. Gözlüklü. Raichu, Raichu'su varmış. E, ben Bolt'um diyor. E, buradaki gym'i ben yönetiyorum dedi. Eğer kazanırsan sana e, rozeti vereceğim dedi. Raichu attı. Raichu'ya Moonblast'i yapıştıracağız. E, neredeyse tek yedi be. Yanlışlıkla Night, Night Slash attım. Kendine vurdu. Leftovers ya, Leftovers güzel. Bir Night Slash daha atalım gel. Thunderbolt attı. Çok güzel. Night Slash süper efektifmiş. Okey. Ampharos attı. Ampharos'a da bir Night Slash yapıştıralım. Night Slash de yapıştırdık. Zap Cannon attı.
Ee, bunu günde bir kere e, challenge ediyor biliyor olabiliriz. Tüküreyim, Ampharos'a Moonblast'a falan girsek diyeceğim de. Moonblast'a girebilirdik aslında ya. Ee, ne çok vuruyor hatırlamıyorum. Elektriğe yeşillik çok vuruyor, onu biliyorum. Evet, Paralyze oldu Rapidash. Sanki çok bir şey değişecekmiş gibi. Evet, Flame Charge attık. Okey, bize aslında burada şey güzel gidebilir ya. Eevee'nin Eevee'nin elektrik versiyonu. Direkt neredeyse sıfır sıkıntı muhtemelen çıkartırız işi içinden. Ya burada en yüksek vuracak şey Thunderbolt muhtemelen. Ne kadar şey de olsa, evet, o da vurmadı. Ya burada Greninja ile zaten Dragonair direkt geberip gidecek yani. Deniyorum, kaçırırsa belki saldırı diye de. E, ölene kadar deneyebiliriz ya. E, Dragon Tail, evet, o da çalışmadı. Boss olması birazcık sıkıntı oldu. Ya bilmiyorum, Water Shuriken atalım, ilk biz vururuz gene de. Yani çok vurmayız. Kaç tane vurduk? Kritik vurduk ve beş kere vurduk. Ona rağmen bu kadar vurduk. Yani maksimum hasarımızı vurduk ve o kadar hasar çıktı bizden. Ee, Xerneas'a daha güzel bir saldırı biçimi deneyebilirim. Bir bakalım, bir kere daha saldırabiliyorsak bir kere daha saldıracağım. Bir kere daha saldıramıyorsak ne zaman saldırabileceğimizi öğrenmek istiyorum açıkçası. Deneyelim. Ha, direkt saldırabiliyoruz. Çok güzel. Bu çok iyi. Evet. E, bir taraftan da bu sefer e, bakacağım. Tam olarak ne vuruyor diye. En iyi ne vururuz diye. Raichu'ya en iyi en iyi Grunt vuruyormuş. Yani buradaki her şey aynı halta gelecek az çok. Ee, special olması birazcık iyi olabilir. Mesela Night Slash zaten süper efektif yazdı ama. Ee, deneyelim bir. Night Slash sanki süper efektif yazdı. Yanlış mı gördüm ya? Aynen, süper efektif yazıyor. Ama gene de tek tek atamadık. O yüzden çok da bir önemi yok yani. Confuse attı gene. Tüküreyim, Confuse olduk ya. Neyse, bu sefer kendimize vurmadık. Bu iyi. Bu iyi. Confuse olması kötü ama. Ampharos attı. Ee, buradan bir Ampharos'a da bir dikkat edelim. Neyi çok vuruyor acaba? Ampharos. Ee, evet Ampharos da gene bu da Grunt'tan çok yiyor. Ee, Night Slash zaten bunu zaten çok vurmadı. O yüzden ne yapalım? Moonblast'e girelim. Evet, bir dakika. Moonblast dedi. Güzel güzel, Confusion'dan çıkmışız. Ee, ve hasarından kaçtık. Çok güzel, çok güzel. Daha demin ağzımıza tükürdü bir vuruşu zaten. Çok güzel. Bolt Bound attı. Ee, pardon. Bo Bolt Hand attı. Bolt Und mu diyorlar? Boltund mu diyorlar herhalde. Boltund diyorlardır. Evet, Boltund attı. Boltund da muhtemelen gene sadece Grunt'tan e, çarpı iki iki yiyor. Kalan hiçbir şeyden şey mi? Paralyze yedik. Püh, bu, aa, tek yedi. Çok güzel. Çok güzel ve bitirdik. Güzel, direkt savaşabiliyormuşuz. Bu güzel. Muhtemelen bir daha savaşamayacağız tabii ki de. Evet diyor. Badge diyor. E, ve kendi şunu kazandın dedi. Bakalım. Biz iki şey kazanmışız. Biri badge'miş. Evet. Diğeri neymiş? Extra Sensory. Güzel güzel güzel. Güzel. Round yerini alabiliriz. Extra Sensory güzel. Electrium Z verdi bu sefer de. Evet. E, Blank Unova. Bu neymiş bilmiyorum. Bakacağız şimdi. E, Blank Unova.
Bunu, bu da bilmiyorum, hareket kaydetmemizi sağlıyor yazıyor burada istediğimiz bir tipte ama yani ne kaydedeceğimizi tam bilmiyorum. Ee, şimdi bu diyor ki elektriği e, kullanıcının diyor Z-Move'u kullanmasını sağlar. Tamam. Elektrik type'ları elektrik type Z hareketine dönüştürür diyor. Mesela şöyle verelim. Şöyle bir verelim. Merak ediyorum mesela Pikachu ne olacak şimdi şu alt taraftaki Pikachu. Şu Xerneas'la bir heal'ı çakalım da. Şimdi mesela bir yeteneklerini kullanmak isteyeceğim Pikachu'nun. Bakalım ne olacak acaba. Ee, şuradaki mesela küçük seviyeli, e, şeylere saldırabiliriz. Mesela şu bunun seviyesi kaçmış? Bu da on bir. Bunların niye seviyesi bu kadar küçük ya? Aa, Ultra Chest var şurada. Ultra Chest'i alalım. Air Balloon. Ee, Ground tipi hareketlerden diyor. Ee, Ground tipi hareketlerden etkilenmez diyor bunu giyen Pokemon. Okey. Saldıralım. Richo attı. Ne oldu şimdi burada? Hani neyi dönüştürdü ki? Bir şey dönüştürmedi. Herhalde bunlar dönüşmüyor. Hani her mesela Volt Tackle'ı dönüştürüyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela Pikachu'nunki Volt Tackle. Anlatabildim mi? Şu şeydeki gibi. Hani aynı efekti veriyor. Mesela bu Pikachu'ya özel, bu tüm elektrik Pokemon'larında. Mesela Pikachu'da Volt Tackle'ı Volt Tackle'ı e, Z-Move'a dönüştürüyormuş ya. Bu aynı zamanda bunda da aynı işi yapıyor. Yani ikisi de aynı işi yapıyorlar. Pikachu da aynı işi yapıyorlar. Bu ama mesela gidip Magnemite'e versen de onun da Z hareketi varsa onu da e, yükseltecek yani gücünü. Ama di Pikunium sadece Pikachu'ya ait. E, umarım bir anlam kazanmıştır herhalde. Benim anladığım bu şekilde en azından. Ee, bir de şu taraflara gidelim. Şuralarda bakalım bir sandık var mı? Güzel. Burada her yerde Pikachu var. Burada sınırsız Pikachu yakalayabiliriz ya. Evet. Elektrobaz var. Şuradaki on level'e saldıracağız. Bir piç... Ne yapıyorsun Elektrobaz? Saldırmaya çalışıyor herhalde. Okey, saldıralım. Ee, quick attack. Bir quick attack daha. Emolga attı. Güzel. Bunlar... Oo, dört tane Pokeball alırız. Ee, bunlar bu arada normalde hani Gym Leader'den önce bunlarla savaşırsınız normalde. Bunlar o, o, o poke- şeyler, eğitmenler. Bu aşağısı ne onu anlamadım. Herhalde elektrik üretme merkezi gibi bir hava verilmek istemiş orada. Ee, burada atabileceğim bir şey var mı ya? Yok herhalde. Evet, bizim acilen bir şeyler yapmamız lazım bu envanter mevzusunu özellikle. Ee, ben bu taraftan çıkacağım, oraya bir şey attık. Okey. Okey. Mesela tekrar girmek istediğim zaman ne olacak? Mesela girmek istedim. Oo, üf. Evet, ben bununla uğraşmak istemiyorum ya. Ay tüküreyim ya. Ne bekliyorduk ki? Şuradan çıkacağım direkt. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, bazen haritayı kırarsın ya.
Cam kırmayalım. Camları geri koy yerine koyamayız ama şunları koyarız. Hiç biz burada değilmişiz gibi devam edin. Evet. Gene girersek gene buradan kaçarız. Açık kalsın burası. Ee, güzel durdu evet. Yeni stilin senin bu. Güzel evet. Güzel. Ee, başarılı. Başarılı. Ama e, kaydetse güzel olurdu bizim şey yaptığımız, e, kazandığımız şeyleri. Sugarcane'i alalım ya. Gene envanter doldu ya. Çer çöple doldu. Stone slab yürü git. Okey. Ben elim, elimi görmeyi seviyorum da şu şekilde. Evet. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. İlk badge'imizi kazandık. Bayağı mutluyuz. Bu badge'i aslında şeye koyabiliriz. Ee, şurada badge case'imiz yanımızda değil mi? Aynen. Ee, şöyle. Şunu şöyle yapalım. Şöyle koyalım. Evet. Badge case'imize Wow, vücudumuza giydik lan bunu. Ee, badge case'imiz de burada duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle geri alabiliyoruz. Aynı şekilde geri koyabiliyoruz hani. İstediğimiz şeyleri yapabiliyoruz. Güzel. Bunu buraya koyabiliyorsak orada dursun ya. Aynen güzel güzel. Güzel. Ee, niye heal atıyorum bilmiyorum. Daha demin heal atmıştık sanki zaten. Tamamdır güzel. Şimdi bir sonraki badge'imize gitmeden önce ben e, bir Savanna'da Zeraora çıktı. Oba. Ee, gitmeden önce ben bir şey yapmak istiyorum. Zeraora burası değil mi? Savanna Plateau M. Rhino. Zeraora nerede? Zeraora nerede? Görebilir miyiz? Her bölümde bir Legend görebiliyoruz mu ya? Öyle bir şansımız var mı harbiden? Evet, sanırım sanırım kendisi yok şu anda buralarda bir yerde. Ee, herhalde bulamadık bilmiyorum. Zeraora burada bir yerde spawn olmuş dediğine göre de nasip değilmiş diyelim bu sefer. Bir de gündüz vaktiyle bakmış olsam daha iyi olabilir tabii. Ee, şöyle bir bakalım tekrardan. Yani gözümün önünde olmuş da görmemiş de olabilirim biliyor musunuz? Hani fark etmemiş olma ihtimalim var. Genelde böyle gözünüzün önündeki şeyleri göremiyorsunuz. Burada bir Timber muydu şunun adı hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi ama. Evet muhtemelen artık despawn olmuştur ya. Bulamadım çünkü bayağı bir baktım da. Ee, buradan almak istediğimiz bir şey var mı? Sanırım yok. Devam edebiliriz.
Evet, bulduk Zeraora'yı. elli level. Burada duruyor. Burada geziniyormuş. Biraz boyu küçük kaldı. Hani ve e, karanlıktaymış. Okey. altı tane Pokeball'umuz var sadece. Ee, yani girmez zaten. Ee, vursak bir tane vuralım. Ya en azından öldürelim, biliyor musunuz? Hani onun X P'ni alalım. Hep beraber burada. Ee, şöyle atalım. Zeraora. Yani bilmiyorum. Ne vursak az vurur. Bilmiyorum, Aurora Beam buna süper efektif miydi? Bence ölür bu ya. Bence ölür. Hani siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama bence ölür ya. Yani elektrik tipi e, efsanevi. Yakalamak isterim. Ama bence ölür. Ve diye şu markete gitsem gelsem despawn olur mu acaba? Aslında gitmişken Pokeball alabilirdim oradan ya. Ne vurursam vurayım bence ölecek. Neyden bir az yiyor? Bir dakika. Steel'dan bir bölü iki, Fly'dan bir bölü iki yiyor. Okey. Buna şey yapamayız. Ee, bilmiyorum. Aurora Beam atalım. Güzel, güzel. Güzel, fena da değil. Ya Poketoplarını atalım. Ne kaybedebiliriz ki? En fazla Pokeball kaybederiz yani. Hani gerçekten Pokeball kaybetmek koymaz yani kimseye. O küçük gel yani bir kere geldi ya Xerneas. Tamam, herkese Pokeball atıyorum ya. Herkese atıyorum Pokeball. Ee, evet. Evet. Çok güzel. Ee, yani geleceğini düşünmüyorum. Ee, o şans bir kere olur. Evet, Xerneas canını fullledi bu arada. <laughs> Savaşa girdiğinde canı daha azdı. <laughs> Leftovers ya. Evet, Volt Switch attı. Volt Switch attı ama kendini değiştiriyor Volt Switch. Bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bir işe yaramadı. Evet, Pokeball'u da atıyorum sonuncuyu. Ee, bir öldürmeyeceğim aslında. Bir gidip bir şey deneyebilir miyim ya? Bir ayrıl, evet. Bekle burada, tamam mı? Burada bekle, olur mu? Umarım, umarım despawn olmaz ya. Umarım despawn olmaz. Hızlıca markete gidip a, Ultra Ball alacağım. Bilmiyorum, yirmi tane alayım mesela ya da otuz. otuz alayım. otuz iyidir. Mesela yo, Great Ball varmış sadece. Tüküreyim, Great Ball alacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, ne bileyim. Al otuz, otuz iki tane al. Bir stack aldık. Güzel. Güzel. Bakalım. Yani e, despawn olduysa da bir sonraki Pokemon'larda kullanırız yani. Pokeball'un ya da Great Ball'un herhangi bir eksisi yok envanterimizde bulunmasının. Ve despawn olmamış. Çok güzel. Ee, yani buna Dragonair ile girebiliriz aslında bir. Ee, Dragon Rapidash ile girebiliriz. Tamam. Rapidash gel buraya. Gel buraya. Ee, Steel'dan normal diyor değil mi? yetmiş her türlü vuracak. Ne yapalım? Steel atalım ya.
Ee, bir sonraki elim vuracak. Charge Power dedi. Smart. Okey. Az vurduk. Ee, Flame Wheel atalım. Flame Wheel atalım. Umarım şey yapmaz ama. Güzel. Ee, umarım burn bırakmaz. Bir Flame Wheel daha atalım. Slash attı. Çok güzel. Çok güzel ya. Smart Strike kaç vurmuştu hatırlamıyorum. Tekrar atmayacağım. Ee, deneyeceğiz gene. Gene deneyelim. Great Ball. Great Ball. Çıktı direkt tabi. otuz tane Great Ball'un otuzunu da atabilirim buna bu arada. Yani koymaz açıkçası. Ee, bu arada sınırsız parayı bir zaten bulacağız biz bir yerlerde. Pokeball craftlamaya başladığımızda Pokeball'ları satmaya da başlarız. Güzel. Rapidash'i Xerneas'la değiştireceğim. Xerneas bir süre ayakta durur burada. Pokeball'larımız biterse eğer ama daha fazla almayacağım. Yeter bence bu kadar Pokeball harcadığımız. Ee, evet. Kayıtlı olduğumuza emin olayım da bir taraftan. Volt Switch attı. Okey. Okey. Devam edelim. Evet. Gelecek mi? Gelmedi. İhtimaller düşük. Ama o bize çok vurmuyor zaten. Hem seviye farkı var hem de süper efektif değil yani vurdukları. O yüzden çok yemiyoruz. Special vuruyor herhalde. Bizim special defansımız yüksek miydi? Sanki öyle bir şeyimiz vardı değil mi bizim? Çok güzel. Ee, nerede? yirmi yedi tane. Bu arada otuz tane Pokeball'u Zapdos'a attık. Zapdos gelmedi. O yüzden Zeraora'nın ee, geleceğini sanmıyorum açıkçası. <laughs> Hani ama şansımızı denemedik demeyiz. Hani abi bunu yapabilirdin, yapmadın, olmasın. Ve Zeraora'yı da elektrik tip Pokemon iyi gider yani. Ee, statları yüksek bir elektrik tip Pokemon bayağı güzel gider hem de. Yani iki Pikachu yerine tek Zeraora zaten <laughs> hani tek başına alır yani. Baktığınız zaman. Evet. Ee, hadi. Yok. Mesela Zeraora sıfır yiyor bu arada şeyden. Hmm. Bu arada bunu şey yapabilecek, paralize edemeyiz gerçi Zeraora'yı. Yani status efektine koyabilecek Sleep. Sleep Powder'ımız var mı bizim? Yok ya. Sleep atabilecek Pokemon'umuz olsa Sleep atardık. O tür efektler de bayağı bir yükseltiyor bu arada. Hem can, e, canın oranı var. Hem de kullandığınız Pokeball'un oranı var. Hem de o yeteneklerin oranı var. Yani Great Ball'un e, çarpanı çok yüksek değil. Ultra Ball'un iki idi sanırım. Great Ball'un bir buçuk olabilir. E, normal Pokeball'un da birdi çarpanım. Hani girme ihtimallerini arttırma oranları öyle söyleyeyim. Şu an on tane attık bile kafasına. Yarım stack, e, pardon, e, yarım stack Great Ball atacağız kafasına. Hı. Evet, Xerneas'ın canı azalmıyor gördüğünüz gibi Leftover <laughs> sayesinde. Bayağı iyi ya bu Leftover, bayağı iyi. Çok güzel. <laughs> Bir de her saldırıda hani A I sürekli saldırmadığı için, vurmaya çalışmadığı için sürekli e, bu işimize geliyor biraz da. Hani bu roundlarda canını zaten dolduruyor Leftovers'la. Evet.
Yaklaşalım. Bu kadar yaklaşabiliyoruz. Ve girdi be. Zeraora yakaladık be. <laughs> Bu sefer emekle yakaladık. Bu sefer uğraştık. Three to get ready. Oh, Great Ball'la Pokemon yakalamaymış. Süper be. Oho, gidiyoruz P C'nin başına. Evet, artık e, Pikachu'lardan birini tutacağız tabii ki de. Pikanium'umuz var sonuçta. E, ama şeyi alacağım. Elektri Electrium Z'yi alacağım. Bunun hızı daha yüksekti, o yüzden bunu alacağım. Litleo geldi. Litleo Litleo'nun adı bir yerden tanıdık geliyor. Stan, e, başlangıç Pokemon değil değil mi bu? Değil, aynen, tamam, güzel güzel. Güzel. Güzel, öldü. E, Blaze Powder verdi. Oo. Oo. Ya backpack'imizde yer yok. Ben seviyorum böyle güzel <laughs> şeyleri almayı da backpack'te yer. Backpack yok ki zaten. Şuna yok. Bak bak şuna. Ay, bir tane yer varmış. <clears throat> Güzel. <laughs> Çok güzel. Ee, güzel şeylerimiz, Pokemon'larımız güçleniyor ya. Sonunda Pokemon'larımız güçleniyor. Güzel güzel takım kuruyoruz ya. Güçlü. Evet, altı Legend yapacağız. E, pardon, beş Legend artı Greninja olacak. Evet, Zeraora. Bakalım bunun I V'si acaba ne? Evet. Ee, I V's dörde koymuşum herhalde. seksen bir. Daha iyi or şey olarak. Speed'i yirmi sekiz, hemen hemen iyi. H P'si yüksek. Bu güzel. Ee, special atağı düşük. Sanırım special vuruyoruz ama ya. Bu iyi mi bilmedim. Çünkü normal sanırım special vuruyoruz. Doğru muyum ya? Hmm. Bunun bir yeteneklerine bir bakalım şeyden. Move Relearner burada yok. Belki spawn olmamıştır. Şurada bir yerde doğuyor normalde. Sağ klikliyorum ama çalışmıyor. Evet, kimse yok herhalde. Ee, bir canlarını bir fullleyelim. İyi, güzel güzel, takım iyi ya. Fena değil. Şu Electrium Z'yi de şeye verelim. Electrium Z'yi. Ee, Electrium Z aynen. Electrium Z'yi Zeraora'ya verdik. Bir move'larına daha sonrasında Move Relearner'la bakarız. Power Up Punch ee, vurdukça daha çok vuruyormuş ee, karşı düşmanımıza. Ve Charge'ı, ya bunları değiştireceğim tipler benim açıkçası. Ee, Power Up Punch belki durabilir. Ee, bir şeyleri merak ediyorum. Mesela öğrenebildiği yeteneklerde neler var mesela? Ee, ve hangisi Z yeteneğine dönüşüyor onu merak ediyorum mesela. Z yeteneğinin neyin dönüştüğünü tam göremiyorum şu anda ama ee, elli altı değil, altmış dört level'da Discharge öğrenecekmiş. yetmiş ikide Wild Charge falan öğrenecekmiş. seksen sekizde Plasma Fist öğrenecekmiş. Şu Close Combat yeteneği var ya. Şu, şu yetenek yüz yirmi vuran şu yeteneği de doksan altı level'da öğreniyormuş. Maşallah maşallah. Evet, çok güzel. Şimdi evet, e, bir sonraki maceramıza devam etmeden önce kendimize bir ev yapmak istiyorum açıkçası. Ee, uuu, on x. Hem de kocaman. Evet, daha sonra bakarız. Bu mağaralarda e, evet, gördüğünüz gibi burada şeyler oluyor. Madenler oluyor. Ruby, silikon ore falan. Gördüğünüz gibi Thunderstone ore. Bunları, bunları daha sonra kasarız. Şu an çünkü envanterde yer yok ya. Hani şurada bauxite'miş. Şu, şu bauxite alüminyum oluyor bu arada.
Gibi. Evet. Kendimize bir e, şey yapmak istiyorum. Bir ev diyebileceğimiz, base diyebileceğimiz bir yer yapmak istiyorum. Ve şöyle orta kısımlarda bir yerde olursa güzel olur. Yani hem mesela şu ada, şu ada yakın oluruz. Şurada bir mekan var, oraya yakın oluruz gibi. Ee, belki orası gym olabilir ha. Gym olabilir. Burada gym'i adayı tamamen dolaşmadan bulduk. Bu da güzel bir şey. Ya şurada gene gezinmişim ben. Okey. Ee, şu taraflara gidip bir, bir ev yapabiliriz mesela. Şuralara ya da şuralarda bir yerlere gidebiliriz. Ee, güzel bir, bir bakalım bakalım ne yapabiliriz oralarda. Ben o taraflara doğru yolculuğa gireyim. Evet arkadaşlar, kayıt sonrası Mahmut burada. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenirseniz, e, yorumunuz fikriniz varsa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, bu video baya biraz uzun olmuş. Ben dikkat etmemişim zamana açıkçası. O yüzden iki part halinde gelecek. Bir sonraki bölüm yarın gelecek. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.